Final röportajını yapmak, daha doğrusu final sonu röportajını yapmak bana nasipmiş. Buradan açıklayalım daha duymadıysanız. Zerghamdi birinci oldun. İstersen rakibinle başlayalım.
Tabii.
Darkstorm'la başlayalım. Darkstorm, senin için bu hazırlanma evresi nasıl geçti? Hani burada olmak nasıl bir duygu senin için?
Açıkçası ben StarCraft'ı 2-3 ay önce aktif olarak oynamayı bıraktım.
Hı hı. Zaten ondan çok şikayetler geliyor.
Turnuvayı duyduktan sonra bir hafta 10 gün kala eskisi kadar olmasa da yine oynatmaya başladım.
Hı hı.
Bir 10 gün kadar oyun oynadıktan sonra aynen eski sevgili gibi, yani bir yerden seni yakalıyor yine.
Eski sevgili gibi bırakılmıyor da.
Biraz oynadıktan sonra yani rakiplerim online eleme oldu ilk başta.
Hı hı.
Online elemede pek zorlanmadım.
Hı hı.
Buraya gelince zaten kalan 4 ismi evet hala paslanmamış <laughs> gibi hissettim kendimi.
Hala paslanmamışım izlenimini aldın. Hı hı.
Finale kalan 4 arkadaşın isimlerini duyunca önce şok oldum. Çünkü ben Turus'u bekliyordum.
Hı hı.
H veya Sleep 2 kendisinin.
Hı hı.
O olmayınca diğer dörtlüye bakınca yenme şansımın yüksek olduğunu düşündüm.
Hı hı.
Tek rakibim finalde beni yenen Hamdi olduğunu düşünüyordum.
Hı hı.
Her şey planladığım gibi gitti.
Değil mi? Final kaldı.
Finalde oynadık. Finalde kendimi iyi hissediyordum. Yani yenebileceğimi düşünüyordum. Güzel oyunlar oldu.
İkinci maçı aldın zaten.
Evet, ikinci maçı aldım ama yine hani ortada oyunlardı. Gitti geldi ikimiz için de. Tabii bir de ortamın da biraz değişik olması, bizim hani normalde oynadığımız oyundan daha değişik oyunlar oynadık.
Değil mi? O çok etkiliyor, evet. Hı hı.
Ama kendisi de tecrübeli bir oyuncu. Yani uzun zamandır o da oynuyor benim gibi.
Hı hı.
İkimiz de iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum ve finale yakışır bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Zaten diğer turlarda onun da benim de çok fazla zorlanmadığımızı düşünüyorum ikimizin de.
Evet, biz de zorlanmadı. Evet, evet. Final maçı 3 maçlık seri zaten, hani birinci maçı Hamdi aldı, ikinci maçı sen aldın.
Evet, best of three'di.
Artık üçüncü maça kalınca olay zaten seyir zevki de yüksek bir final sundunuz.
Aynen. Tabii oyuncuyu da etkiliyor dediğin gibi, hani 1-1 olduktan sonra hani artık son oyun yenen birinci olacak.
Evet. Evet. Evet.
Hani onun da bir stresi oldu.
Valla ayağınıza sağlık, ellerinize sağlık. Biz hani HWA ve hwa Gaming adına rakibimize yani tebriklerimizi sunuyoruz. Çok güzel bir oyun çıkardınız.
Teşekkürler, çok teşekkürler. Ben de kendisini tebrik ediyorum. Finali hak ederek kazandığını düşünüyorum.
İnşallah bir dahaki sene kim bilir belki beraber girersiniz turnuvalarda.
Bir dahaki turnuvaya inşallah birlikte, aynen.
Belki de. <laughs> Şimdi Hamdi, gelelim sana. Zerghamdi pardon, Berkay. İlk öncelikle seni <laughs> bir kez daha tebrik ediyorum seni.
Alışayım abi ya.
Bu başarıyı bize yaşattığın için.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Holiganları duymayalım.
Turusa'nın kıskançlık çığlıklarını duyuyoruz. Nasıl geldin buralara? Hani hazırlanma süreci senin için nasıl oldu? Nasıl bir atmosfer? Hani Maldivlere gideceksin. Kolay değil. Kaç kilometre yol. Nasıl hissediyorsun kendini?
Ya şimdi size şöyle söyleyeyim.
Neler olacak yani?
Ben bu turnuvayı ilk duyduğumda benim gözümün tek gördüğü şey Maldivler'di açıkçası.
Evet.
Çünkü ben Küçüklüğümden beri hep gitmek istediğim yerlerden biridir.
Maldiv mi yani? Özellikle Maldiv.
Evet, cidden öyle.
Küçüklükten beri, kundaklıktan beri.
Cidden öyle. Ya hani herkesin olur ya, biri İspanyol'a hayran olur, biri Fransız'a hayran olur.
<laughs> Mahsun Kırmızıgül'ün bir tane klibi vardı. Maldivler'de çekilen. Sarı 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 sarıydı büyük ihtimalle.
Maldivler'de çekilen.
Ondan sonra ben de bayağı bir istemiştim aslında. Sana nasip oldu, olsun.
Ya inşallah ya bir dahaki sefere beraber gideriz abi.
<laughs>
Hazırlanma sürecine gelecek olursak dediğim gibi duyduktan sonra açıkçası psikopat diyebileceğim şekilde çok oynadım oyunu.
Evet. Ben şahit oldum, evet.
Çünkü hani öteki türlü kafam rahat etmiyordu. Hani sürekli oynamak istediğimi düşünüyordum.
Hı hı.
Bazıları hani açıkçası çok doğru bir şey de değil.
Evet, değil mi?
Çünkü bu oyunu ne kadar çok oynarsanız bir süre sonra o kadar çok sıkılmaya, sıkıldıkça da oyundan düşmeye başlıyorsunuz.
Evet. Performans alamamaya başladı.
Performans düşmenize başlıyorsunuz. Çok oynadım. İşte finale kadar açıkçası online elemelerde çok zorlanmadım. Finalde de hani Yalın'la açıkçası Dark Swarm'la finale kalacağımızı az çok kestirmiştik.
Evet.
Çünkü ikimizin de diğerlerinden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Finaldeki maçlarda gayet güzel oldu.
Hı hı.
İkinci maçta üstün olduğumu düşünüyordum ama hwa Game Satış'ın ismini vermek istedim.
Hı hı.
Oyunu trolladım.
Evet.
Bayağı bir kötü kararlar vererek.
Hı hı. <laughs>
Ama o da zaten hani geriden gelmesini bilecek kadar tecrübeli bir oyuncu.
Evet.
Onun da hakkını yememek lazım. Üçüncü maçta git gelli oldu başta biraz.
Hı hı.
Sonradan yendim. Çok mutluyum. Kendisini de tebrik ediyorum. Zaten abim gibidir. Hani her şey herkesten bu alemde çok.
<laughs> Siz daha önceden görüşmüş, oyun içinde bir tanışıklığınız var mıydı?
Tabii canım, hani o ben ondan çok şey
Bizim geçmişimiz de var. Başka oyunlardan da.
Ha.
öğrendim. İşte o bana çok şey öğretti sürekli.
Hı hı.
Yani bir 10 yıllık bir geçmişimiz var diyebilirim size.
Çok güzel.
Bunu StarCraft'tan öncesine dayalı.
Hı hı. Yani dediğim gibi buranın atmosferi güzeldi. Bize çok güzel maçlar izlettirdiniz. Şimdi artık olay Maldivler'de kaldı. Maldivler'de daha yüksek bir atmosferle oynayacaksın oyunlarını. Yani bu başarıyı armağan etmek istediğin kişi veya kişiler kimlerdir?
Öncelikle takımımın sahibi ve kurucusu olan Ahmet Taruz'a bu galibiyeti adamak istiyorum. Kendisinin çok emekleri var takımımızda. Hani bu sorgulanamaz bir şey.
Evet, tabii.
En iyi başarıları hak ettiğini düşünüyorum ve gerçekten bu başarıyı ona armağan edebildiğim için çok mutluyum.
Hı hı.
Ve Sinan Yamuç bizim eski patronumuz. Onu da çok saygı duyulması gereken bir adam olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ve ikinci olarak da ona armağan ediyorum. İnşallah daha nice başarılara HWA formasıyla imza atabilirim.
İnşallah artık Maldivler'de mutlu haberlerini alırız Berkay.
İnşallah, inşallah abi.